Šarūnas Jasikevičius Fenerbahçe Beko'ya geldiğinden bu yana rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Geçtiğimiz sezon Valencia Basketi sahasında yüz on sekiz seksen sekiz mağlup eden Fenerbahçe Beko attığı yirmi dört üçlükle EuroLeague tarihinde bir maçta en fazla üçlük atan takım olmuştu. Ayrıca Sarı lacivertli ekip attığı yüz on sekiz sayıyla kendi adına en yüksek skora ulaştığı karşılaşmayı oynamıştı. Yine geçen sezon oynanan ve Fenerbahçe Beko'nun evinde Baskonya'ya karşı yüz on bir doksan altı kazandığı maçta takım halinde otuz iki asist yapan Šarūnas Jasikevičius'un ekibi Euroleague'deki kendi kulüp rekorunu kırmıştı. Bu sezon Paris deplasmanında alınan seksen üç seksen yedilik galibiyette otuz hücum ribandı alan Fenerbahçe Beko hem kulüp rekorunu kırdı hem de C S K A Moskova'ya ait olan EuroLeague rekorunu egale etti. Geçtiğimiz gün oynanan çeyrek final ikinci maçında evinde Paris Basket'i seksen dokuz yetmiş iki yenip seriyi iki sıfıra getiren Sarı lacivertli ekip maçın ilk yarısında attığı altmış bir sayıyla playoff tarihinde bir takımın devrede attığı en yüksek sayıya ulaştı. Nigel Hayes Davis'in Alba Berlin'e karşı elli sayı atıp bireysel bir rekora imza attığı maçta Saras yönetiminde gelmişti. Fenerbahçe Beko'nun başında iki Türkiye Kupası bir de Süper Lig şampiyonluğu yaşayıp rekor üstüne rekor kıran Litvanyalı koçun asıl hedefi ise EuroLeague şampiyonluğu.